Evet sevgili dostlar, Horizon Zero Dawn'un 22. bölümüne karşınızdayız. En son bir yani kolaymış aslında da. Yani ya çeviride bir hata var. Muhtemelen ki çeviri hatası olduğunu düşünüyorum ben. Ya çeviride bir hata var. Çok basit bir görev aslında. Şu yukarıda hallederim madem bunları. Bunlardan bir kurtulalım.
Now's my chance.
Ya sen gelme oğlum ya. Görev iptal ki. Bir sonraki göreve geçtik. En iyi şeyi alamadım. Şu göt gelmese, şu göt geldi diye ağzımıza sıçtı ya. O göt gelmese biz çok rahat halledeceğiz burada görevi.
Lan nereye?
I can get worse.
Ya çıldıracağım şimdi. Ya buz geldi ya. Ya yemin ederim var ya çıldırmalık ya. Çıldırmalık ya. O şerefsiz geliyor çıldırmalık. Vallahi çıldıracağım şimdi ha. Özellikle ki dikkatini çekmemeye çalışıyorum o yavşan ya. Yine buzul geldi. İnanabiliyor musunuz ya?
Yemin ediyorum çıldırmalık görev. Ta yukarıdaki o. Ya senin tamına koyayım ben ya. Heh, sana gel kanka, sana gel. Çıldırmalık görev ya. Otur çıldır yani görevde gerçekten.
Well, they're still surprised.
Allah Allah. Zorda oynamanın dezavantajları.
Shouldn't take long.
Kanka değsene ona ya.
Ağzına sıçtımın görevi ya. Ya basit abi görev. Çok gereksiz zorladı bu arada ya.
You want a blazing sun on your first try. That's admirable. In this trial, you must freeze machines before you take them down. So you'll need ammunition that freezes and a weapon that can fire it before you can begin.
Oğlum dondurucu şeyim var ki.
I'm not interested in a trial right now.
Just what I wanted to hear.
Salak ya. Benim dondurucu mühimmatım var ki hepsini ayrı silah mı alacağım buradan ya? E var bende dondurucu. Şunu mu istiyor? Ay sıçayım senin ağzına. Bende bunun tekli hali var, onu mu kabul etmiyor? İkili hali var bende onun.
Hoped I wouldn't see you again.
Ya da elimde takılı değildi.
All right, let's do the trials.
Evet, elimde takılı değildi o yüzden.
If you can freeze enough machines and take them down, I'll consider it a pass.
Evet, elimde takılı olmadığı için kabul etmiyor.
Good. I'll start timing when you slide down a rope.
Ne diyor? Donmuş makine öldür. Fark ediyor mu ne öldürdüğüm acaba?
Now ingenuity.
Oha Dranza. Oha Dranza. Hacı abi o ne? 5 tane makine. 1, 2, 3, 4, 5. sıkıntı. Şunu öldürtecek bize.
If I'm gonna prove myself in these trials, I should do it fair and square.
Ya sen mi geldin ya? Nerede bir tane daha olması lazım.
It'd be fascinating if they weren't looking for me.
Kaçma. Ulan son anda kaçırdık be. İkinci seviye düştük son anda. Şu push gene. Şu push var ya şu. Öldür lan. Öldürmezse adam değilsin yavşak sana. Bak şimdi ölmeye çalışıyorum ya, öldüremez. Bak normalde tek atar. Ha? Ay keşke işaretleseydim ilk başta. 2, 3.
Ya Allah'ım, bir de kaçıyorlar. Ya sal beni yavşak. La atsana şunu artık.
I'm out.
Öl. Yaptık. Ağzınıza sıçayım ya. Siz de sonra görüşeceğiz oğlum. Siz de sonra görüşeceğiz. Emin olabilirsiniz. Şerefsizler ya.
You want a blazing sun on your first try. That's
17.000 XP attı.
I'm not interested in a trial right now.
just what I wanted to hear.
Şimdi bu görevi bitirmiş olmamız lazım. Mevcut etkinlikler. Tam bunu bitirdik. Bitti o zaman. Aldık bunun her şeyini. Artı bir de beceri puanı veriyor. Full altı full yaparsan. Hassiktir. Şimdi benim bunu bir daha yapmam izin vermiyor o zaman. Çok iyiymiş bu.
Hoped I wouldn't see you again. All right, let's do the trials.
Bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
I'll take my leave.
You can always come back, but please don't.
Yani bu etkinlikler boş değil. Yani çabamıza değdi. Bir beceri puanı ne demek abi? Hem XP alıyorsun hem beceri 5 beceri puanımız var şu an. Ağır seçkin insanları tek vuruşta indirebiliyoruz şu an. 3 puan istiyor. Şimdi neye verebiliriz? Şifacı. Bak bu da çok önemli mesela. Sessiz saldırının hasarını arttırıyor. Önemli bu arada o. Bunları güçlendirmemiz lazım normalde. Şimdi lider vuruş iyiymiş ama. Lider vuruş da yabana atılacak bir şey değil bu arada. Ağır ve seçkin insanları. Ağır makineyi mi kastediyor? Bunu verelim bence ya. Bu önemli abi. 2 puanımız kaldı. Neye verebiliriz? Kritik vuruş. 3 puan istiyor. Bunu bekleyelim. Level almamız az var zaten. Bayağı bir kutu verdi bu arada. Harcadığımız paranın neredeyse hepsini çıkartmışız. Salak salak malzemeleri bir satalım. Ne verdi bize? Şunu verdi. Sat gitsin. Şimdi bir sonraki görevimiz ne olsun? Bir sonraki görevimiz ne olsun biliyor musunuz? Görevler. Şey uzak. Bozum buna yapma. O şey uzak. Bunlar daha sonra şey de yapıyorum. 300 metre. Şuna gidelim abi. Kaydımızı alalım. Devam edelim. Güzel geçtik çünkü.
Bir yandan o 50 tane ok mu tabii basabiliyorum artık. Çok iyi. Çok iyiymiş 50 ok bu arada. O ne lan?
I have 3 sons. Now they'll let me inside the Hunter's Lodge. Well, let's see how that turns out.
Bunda bir savaşımız var bu arada ya. Hangi silah kullansak? Don ve buzu kullanabiliriz, evet. Donla ve buz mantıklı.
I'll do what I have to.
Ananı avradı, neler yapıyor? Lan çık! Kanka sakin mi olsam biraz?
Just stay out of their way for now.
O vurmadan ben ona vurdum. İlginç bir yaratık. Bunu deneme yaptım. Güzel. Çeşitlilik düşündüğümden fazla burada ha. Gözcü kalbi. Azıcık lootlasak mı ki ya hakikaten?
Çünkü o Dra'nın hikayesini ya kazan sıkmam farklı. Direkt ona gidebiliriz ya. Direkt oyalanmayalım. Buradaki ne? Bilek olarak mı alsak ya kendimize şimdilik? 100 metre gidene kadar en azından. Şimdilik binek olarak alalım. Artık benim evcil hayvanımız. Evet, bug var galiba bununla alakalı ya. Bak yürütemiyorum bunu. Binekten saymıyor. Bazen yapıyor bunu. Niye yapıyor çözemedim ya. Binekten saymıyor onu. Sol tarafta da gözükmüyor mesela garip bir şekilde. İlginç, neyse göreve gidelim.
Easier when I was a kid.
Ve böyle kayarken aklıma hep Apex geliyor niyeyse.
This must be the cauldron Drow was talking about. There's gotta be a way in, somehow.
Ay. Oha tek yedi lan.
Vallahi tek yedi ha. Ben de beklemiyorum tek yemesini. Tam Horizon dünyasına, evrenine alıştım bu arada.
Ah, perfect.
Öğrendik bir şeyler. Ne bulduk lan? Hurdacı kalbi. Bu neymiş kazan dedikleri ya?
Door. But how to open it?
Ay, hackliyor mu? Neler diyorsun? Oyun çok güzelmiş be. Selamun aleyküm. Nasılsınız sevgili dostlar? İyisiniz inşallah. Barış için geldik uzaya. Şu alttaki tekstür fena değil ya. Oğlum hareketlere bak ya. Çıldırmalık değil mi hareketler? O özel lootlar var. Çok güzel oyunmuş bu arada.
The metal, the light. It's like this entire place is part of some machine.
Çok güzel oyunmuş.
But who made it?
Grafikler falan inanılmaz bu arada ya şu anda.
That thing looks like a triangular pipe. What's it for?
Hedefleri ateş ederken mi? Bu menfezin olayı nedir?
That might give me some cover if I need it.
He, görünmez oluyor. Okey, tamam. Çaktım köfteyi. Görünmez oluyor.